Diğer çadırlarla beraber.
Altı bir dakika gene yeter.
Evet. Göksu Parkı Bolu.
Yanmıyor. Çıraları yakmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar. Altı da çıkır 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 Tarık.
Bak hayatım.
Çam ağacı kolay kolay
He.
Çekiyorsun ama şöyle yapar.
Bir saniye durdurayım dur.
Dur dur hayır hayır hayır.
çıkma şansın da yok.
Heh.
Tamam mı? Şöyle yaparsın tamam. Şöyle de yaparsın.
Göbekten bir
Oo, senin gibi biliyor muyuz biz?
İstediğin gibi kullan.
Ah.
Ver gazın yansın oturur.
Aferin Tarık Gül.
Ya kendine eziyet etmekten başka bir şey bilmiyorsun ya.
Günün yarısı bitti.
Sor kocacığım bu nasıl kullanılır diye. Bak. Hani çok bilmiş bir kocan var senin bak. Bak bak bak. Bak çok bilmiş bir kocan var.
Seni YouTube'a koyacağım.
Sana bak.
<laughs>
Bak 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 bak.
Prim yapmayalım. <laughs> Allah Allah. Tabiatı çekiyoruz burada.
Şeyde.
Canlı alabalık
<laughs> Şeyin içinde, dolabın içinde.
Vallahi bak, bak benim kafadan işte.
Patlıcan seviyorum.
Benim kafadan işte.
Patlıcan mı kokuyor dedim, bak nasıl aldım.
Evet. Evet.
Ne oluyor lan?
Hayatım anlatabilirim.
Yo.
<laughs>
Hayırdır? Bak.
Hayatım anlatabilirim.
Sakin. Köpek mi kokuyorsun?
Evet, benim iki tane köpeğim var benim.
Hemen anladı.
Ay, bir tane karavan lazım.
Kim? Onlar olur.
Ne güzel.
Valla en şey, en şey şu.
Evet, çekme karavanlar da dengeli değil.
Niçin? Şu dengeli değil mi?
Evet.
En en e, mantıklı model bu.
Benim sorunları göstermiyor, şimdi çekmiyor.
Üstü yatakhane. <laughs>
Dümdüz kara, çekme kara aynı fark.
Sen de alsaydın.
Bunların hepsi bir model. Hepsi takım olarak almışlar bunu.
O paralı oldu.
He?
Paralı.
Paralı derken?
Buradaki iki yüz üç yüz lira veriyorsun, kalıyor.
Buradan buradan kiralıyorlar buradan.
Göksu Tabiat Parkı, Bolu.
Tunceli'de böyle. Kendi çadırın varsa yüz elli lira. Buranın çadırı iki yüz elli lira.
Biz de çadır taşımak zorunda kalmıyorsun.
Yani yüz liraya.
Bivak gibi bunlar.
Böyle çadırlarda.
Ama işte
İçinde bunların çift kişilik yatak var. Battaniye veriyorlar ama battaniye yıkamak yok. Hep aynı battaniye aynı kişi kullanıyor.
Kurbağa mı o? Aa, ah, ah, ah. Kurbağa yavrusu. Gördün mü Arif?
Al seversin.
Ya ya sen de.
Paralı çadırlar. Şu çadır çok güzelmiş.
Çadırınız yoksa burada çadırda kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar.
en kaliteli çadır
Biz kendi çadırımızı kendimiz getirdik.
o bak beş metre.
Şu an keşfe çıktık. Yemeklerimizi yedik. Ee, giriş ücreti ödedik. Çadır başına doksan T L. iki bin yirmi üç Kasım fiyatı bu.
En şey çadır şu.
Oo.
O da, o, o da benimkinin bir alt modeli.
Sizin çadırlarda. Değil mi? Altı mı? Üstü mü?
Alt modeli. Şey yok yani aynı
Bunlar
Buradan geldik.
segmentte.
kiralık mı şey?
Gelmediğiniz taraftan gittik.
Onu çözemedim.
Adam buraya da e, çadır kurabilirsiniz dedi. Demek ki bunlar hep
Ne var? Bak. Diyorlar. Sensin
Hadi bakalım.
He.
Ama Tarık yazmış oraya yedek alın diye. Oğuzhan abi sana göstermedi demek ki İsmihan.
Nereden yazdın? Oğuzhan abi de kabahat.
Almadım yeni.
Buradan doğacak.
Hı hı.
Şeyden dolayı dedi. Yani karşı tarafa geç.
Tamam. Üç bin alsın ya. Üstü sen öyle ya.
Aynen. Mesela şeyde öyle. Sinop Akgöl var. Akgöl'de öyle sabah kalkıyorsun böyle.
Tamam.
Yerle gökyüzü gölün üstünde birleşmiş oluyor.
Sen e, e, şimdi yarın verecek misin? Üstünü sen ayın on beşine verirsin. Yap, yaptır yaptır sana gideceksin, her şeyini şey yapsın.
Buranın iyi.
Hı. Arzu abla ben bunu aldım de. Hı. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Sen iki gram bırak ben bozdururum. Ee, sen söyle. Hayır, iPhone yedi Plus sattım. altı bin lira. Ben iPhone alıp satıyorum.
Şirkete çağırma.
<laughs>
Kız taytı giymiş.
Bak kayıtta.
İçine giydiği tayt açık renk. İçi, içine ben de gördüm ya.
Ha bakmayacaksın gene de.
Ya ama gör.
Sen bakmazsın, bulmazsın Tarık. Senin gözüne çarpar sadece.
Cana bakmasın
Onu da çok.
Geç. O pozisyon çok güzel.
Ama
Çık.
Benim pozisyonum çok güzel.
Yine.
Sen aynı pozisyonu yapamazsın.
yap bakayım Cen'in pozisyonu yap.
<laughs>
<laughs>
Aynı pozisyon.
Öyle değil lan.
Hüseyin bir çeksene.
Şöyle yapsana.
Bu mu?
Ha, kartal pozisyonu. <laughs>
Abi gün batımı çok güzel. Dur Hüseyin çıksın ekrandan. Gene çıkmadı.
Hüseyin biraz sağa geç.
Ne yapayım abi?
Hüseyin sola geç.
Balerin gibi durayım.
Hüseyin sola geç.
Balerin gibi dur. <laughs> Ya dön dön dön.
Ayağında kaldı. Şunu şunu yap.
Dön dön dön.
Ben çek.
Şu hareketi yapsana.
Arkadaşlar, YouTube'cu arkadaşlar, bu bekardır. <laughs> Kendisi mi <laughs> neyse söylemeyeyim kariyerini.
Durun durun.
Pardon.
Ay özür dilerim, özür dilerim Oğuzhan abi. Beni bırakın da gitsin.
Karşıya. Sakat iş yap. Risk yapma.
Vallahi. Yüzme de bilmiyorum ha.
Aynen. Gel.
Aa, orası su ya.
Batak.
Hüseyin.
Buradayım.
<laughs>
Aslında bak herkes biz buraya bile durabiliyoruz.
Çektik.
Buranın manzarası daha güzel abi.
Buradan buradan. Buradan gideceğiz. Orası çamurdur.
Tamam bir bataklığa bakalım.
Gelin gelin bu tarafa.
Ana ne güzel bataklık. Batıyor ha.
Batmaz ya, devam.
Batıyor batıyor.
Ha?
Bence batar.
Ya yok yok buradan gelin, buradan yukarıdan.
Harbi batıyor ha.
Bura iyi.
İyiyse
Ben koşu koşu geçerim orayı. Çok.
Değilmiş burası.
Abi ne patarak gibi olur ha. Sen hiç elimde bulunur.
Şuradan ormandan çıkan buraya saza.
Şuradan oturacak pat pat alacak.
Şuradan ormandan çıkan sazağa doğru.
Evet.
Kalk gidelim sevdiğim, kalk gidelim sevdiğim, özel timler basmadan, özel timler basmadan, Ankara.
Hadi badok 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 badok. Çok iyi.
Sen onlar giy, ben kırmızı.
<laughs> Hadi gidi badok badok badok.
Sen buradan geçeceksin ya.
Woo!
Olsun abi unutma.
Hii. Uuu. Uuu, bekar bekar. <laughs> Badok bekarı.
Dik sesi hasta Ferrari sesine benziyor.
Herkesin hastalığı değişik işte.
Fakirlik böyle bir şey. Cahil kalıyorsun ya.
Buranın ismi neydi? Hep unutuyorum ya. Gözek Kanyonu muydu?
<laughs> O kadar çok yer dolaştın ki şaşırdın herhalde.
Yok, ismi neydi buranın?
Sayın Badok bekarım. <laughs> Şey, Göksu Tabiat Parkı Bolu.
Ha, Göksu Tabiat Parkı. Tamam.
Arkadaşlar cahillik zor şey. <laughs> Pardon, panterdi kendisi.
Marşa mı?
Hey, çok tatlı. Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi bileceksen, kırma kalbimi, yıkma kalbimi.
Hakan hocam bana beş bin lira, beş bin lira veriyorsunuz, satarım kendimi.
Söyle. <laughs> Prestij müzikle anlaşmam var arkadaşlar.
He? Nerede adam? Tam at, atlamamam karşılığında.
Hüseyin! Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen, kırma kalbimi, kırma gönlümü.
Atlamamam karşılığında.
Karıştırdım tabii ki. Wow, wow. Arkadaşlar doğada şımarmak serbest. Bedava. Evet.
Bence var. Ödekiler var. Balık yok.
Yatakta yatakta. <laughs>
Tarık ya.
Hani şeyde komando hani şey, batakta çatakta çatak.
Bekle Hüseyin. O gün bin atlı gibi şendik. Bir daha at. Oo, bu ne? At.
Haydi haydi.
Hayatım siz niye oradan gidiyorsunuz? Tarık, Hakan. Bakın.
Sen niye buradan geldin?
Ay sen nereye gidersen ben oraya.
Bir de benim geçtiğim yerden geçemezsin.
<laughs> Oo. Ben niye geçemiyorum ya? Şşt.
Ha böyle bak, böyle böyle geçiyor. Dengeyi sağlayacak.
Maymun gibi mi?
Ma- maymun gibi.
Panter gibi.
Ya bir karar verin. Maymun mu panter mi?
Bana göre maymun, ona göre panter.
Hadi Çağla Gülü hadi.
Geldim hayat. Uuu, arkadaşlar geçen düşmüştüm.
Dengeyi sağla.
Gene düşersem. Oo, vallahi ayakkabım takıldı ha. Oğlum ben senin kadar hafif miyim değil mi kocacığım?
Hafiflikle alakası yok ki benim yanımda.
Hayır ama altımdaki şey ağırlığımı kaldıramayacak gibiydi. Ay çok güzel. Bana bak. Kıvırmadan yürü. <laughs>
Şey hayatım C Z yetmiş beşim ağır geliyor.
Gülle gülle. Tamam geldim. Uuu. Sen de baykuş yap Hüseyin. Puma kuşu yükseklerden seslenir. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Devamı az sonra. Hoşçakalın arkadaşlar.